Merhaba sevgili dostum. Uzun zamandır aklımda olan ama tartışmalı bir konu olduğu için nasıl anlatacağıma henüz karar veremediğimden dolayı hep ertelediğim bir konu vardı. Red Pill felsefesi. Bugün sana bu konudan bahsetmek istiyorum. Nedir Red Pill felsefesi? Uzun uzun anlatacağım ama temelde erkeklere yönelik bir bakış açısı ve kadınlarla olan ilişkileri, dünya ile olan ilişkilerini biçimlendirmelerine yönelik tavsiyeler veriyor ve acayip tartışmalı bir mevzu diyebilirim. Kadın düşmanı olarak görülebiliyor. Bazen kadın cinayetlerinin bile sorumlusu olarak görülebiliyor. Ama şu anda benim gördüğüm tüm dünyada ve Türkiye'de de buna dahil olmak üzere çok konuşulmuyor ama alt akıntı olarak erkekleri, genç erkekleri çok fazla etkileyen bir bakış açısı diyebiliriz. Peki neden Red Pill, yani kırmızı hap? Aslında hikayenin başlangıcı Matrix filmine dayanıyor. Matrix filmini izledin mi bilmiyorum ama izlemediysen müthiş şanslı bir insansın diyebilirim. Gerçekten henüz izlemediğim bir şaheser film var. Filmi övmeyeceğim, zaten filmi bilen bilir. Orada böyle ikonik bir sahne vardır. Neo orada filmin ana karakteri olan kişi Morpheus'la karşılaşır. Ve Morpheus ona dünyayı anlatır. Der ki sen bir simülasyon içinde yaşıyorsun ve bu simülasyon rahat ve konforlu görünse de gerçek değil. Ve ona bir şekilde Matrix'i anlatır. Sonrasındaysa asıl dünyanın daha acımasız, daha sert ve farklı olduğunu söyler ve ona iki tane hap sunar. Mavi hap ve kırmızı hap. Eğer Neo mavi hapı içerse o günkü yapılan Morpheus'la yaptığı bütün konuşmayı, Matrix'in gerçekliğini ya da arka planda olan biteni tamamen unutacaktır. Eski düzenli saf hayatına dönecektir. Ama kırmızı hapı içerse işte o zaman gerçeğe uyanma vakti gelecektir. Erkek hakları savunucuları, antifeminist olan bazı erkekler bu hikayeden, bu ikonik sahneden yola çıkarak erkekleri uyandırmak maksadıyla Red Pill felsefesi isminde bir görüş ortaya koyuyorlar. Onlara göre o mavi hap, yani bize sunulan gerçekler. Ne onlar mesela erkeklere sunulan gerçekler? Eşitlik, işte kadın erkek eşitliği, ilişkilerdeki romantizm, duygusallık, işte o filmlerde bize dayatılan şeyler tamamen yalan. Gerçekse tamamen başka, böyle evrimsel bir bakış açısı, biyolojik bir bakış açısı, çıkarcı, pragmatik bir bakış açısı olduğunu söylüyor ve eğer erkekler bu bakış açısına gelmezlerse ezilecekler, daha da böyle bir çöküş yaşayacaklarına yönelik bir iddiaları var. Şöyle bir nokta düşünüyorum ben. Hayatta bazı görüşlerin tutması içinde doğruluk payı olmasıyla çok alakalı. Acar Baltaş'ın bir sözü vardı, hiç unutmam, der ki o, en tehlikeli şey içine yalan karışmış doğrudur. İşte burada da bazı görüşler mantıklı gelebilir dinledikten sonra sana ama bazıları da ciddi anlamda böyle ilişkileri de hayatı da işte kadın erkek olan o özgüveni de sabote edebilen durumlar diye düşünüyorum. Hazırsan bu Red Pill mevzusu bize ne anlatıyor, ne öneriyor, ona başlayalım. Red Pill bakış açısının insana, ilişkilere, kadın erkeğin doğasına dair bazı böyle iddiaları var. Birincisi, Kadınlar hakkında iddialar var. Diyor ki kadınlar diyor aslında böyle romantik ilişki, aşk falan hikaye diyor. Kendinden daha güçlü, daha yüksek statüde, daha iyi genetik özelliklere sahip erkekleri tercih ederler. Ama bunun adı aşkmış gibi görünür, romantizmmiş gibi görünür. Bunlar yalandır. Tamamıyla aslında biyolojik dürtülerle hareket eder kadınlar. Kadınların daha duygusal ve mantıksız kararlar aldığını, erkeklerin ise daha rasyonel, daha gerçekçi davrandığını iddia ediyor bu yaklaşım. En azından buna karşı şunu söyleyebilirim. Yani bugüne kadar o kadar çok insan gördüm ki kadınlar birkaç aşama sonrasını böyle satranç gibi hesaplarken erkekler daha dürtüsel, daha duygusal kararlar verebiliyorlar. Bu benim görüşüm. Red Pill tam tersini söylüyor. Hele feminizm konusuna gelince feminizmin yıllar içerisinde erkeğin konumunu değersizleştirdiği, kadının güçlü noktaya geldiği ve bunun bütün ilişkilerin dinamizmini aslında iyi giden şeyi bozduğunu iddia ediyor ve ciddi anlamda Red Pill'in savunucuları antifeminist diyebiliriz. Feminizme ciddi anlamda karşı çıkıyorlar. Erkeklerin liderlik, koruyuculuk, böyle en önde gitmesi, işte karar veren olmasının zaten bunun böyle sosyal bir şey olmadığını, biyolojik ve doğal olduğunu, biyolojik ve doğal olanın bastırıldığı için sorunlar ortaya çıktığını söylüyor. Erkek yani bu bakış açısına göre liderdir, koruyucudur, önde gidendir. Romantik aşkın tamamen yalan olduğunu söyler. Yani ben de bu arada romantik aşkın bu kadar abartıldığı kadar gerçek olmadığını düşünüyorum ama burada daha böyle hardcore bir şey var. Yani tamamen yalan, ilişkiler pragmatik, çıkarcı, biyolojik temeller üzerine kurulmuştur diyor. Ve hatta burada birazcık daha iddialı bir şey söylüyor. Diyor ki ortada bir cinsel pazar vardır, cinsellik pazarı ve burada ciddi bir rekabet vardır. Erkek orada dişiye ulaşmak için kendini geliştirmek zorundadır ve burada da biyolojik bir şekilde sanki bir belgesel izliyormuşsunuz gibi düşünün. Dişiler var, erkekler var. Oradaki erkek figür o dişiyi etkilemek için e, bir sürü şekilde öne çıkmalı, alfa olmalı gibi noktalar ortaya koyuyorlar. Ve en önemli iddialardan birisi bir erkeğin bu pazarda, tırnak içinde söylüyorum, cinsel pazarda, ilişki pazarında başarılı olmasının tek şartının alfa erkek olması gerektiği noktasında birleşiyorlar. Alfa erkek nedir? Vücut geliştirecek, para kazanacak, statü anlamında daha iyi yerlere gelecek, çok güçlü olacak. Böyle olunca doğal olarak kadınların onu tercih edeceğini söylüyor. Yani o duygusallık, o romantizm yok. Sen alfa olursan diğer kadınlar senin peşinden gidecek diye iddialarda bulunuyor. Öncelikle bu noktaya kadar beni izleyen kadınlar, erkekler ne düşünüyorsunuz? Yani bu tartışılması gereken bir konu ve farkında olmasanız da birileri size Aa, ben buna inanıyorum demese de buradan yola çıkarak kadınlara davranış şekillerini değiştirebiliyorlar. Bu noktada bilgi sahibi olmayı değerli buluyorum. Erkeklere haksızlık yaptığım düşünülmesin. Bu noktada kadınlarda da benzer durum var. Kadınlarda da taktiklerle yol izleyenler, ciddi anlamda böyle E, sanki tuzak kurar gibi strateji yapan insanlar, kadınlar var. Onları da ben ciddi anlamda eleştiriyorum. Bu noktada da bir sıkıntı var bence. Peki Red Pill ilişkilere dair ne söylüyor? Birincisi diyor ki geçmişinde çok fazla ilişki yaşamış, çok fazla erkekle arkadaşlık etmiş birisiyle düzenli bir ilişki kuramazsın. O insan evine bağlı bir insan olmaz. O insan bir anne olamaz. Düzenli bir anne olamaz. Bir insanın öncesinden böyle olmaması gerekir. Çünkü şöyle bir iddiada bulunuyor. Geçmişte nasılsa bir insan bir ömür boyu böyle devam eder. O yüzden karşındaki insan böyle birisi ise, yani çok fazla ilişki geçmişi var, çok fazla insanla bir arada bulunmuş, bu kırmızı bayrak olarak görülüyor ve amacın başka türlü bir şey değilse, uzun bir ilişki kurmak istiyorsan böyle kadınlardan kesinlikle uzak dur diyor. İlginç olan şeylerden birisi de şu iddialardan birisi, ödül diyor sensin diyor. Öyle bir noktada olacaksın ki diyor, kadının hayatını bir tık öteye taşımasına, hani kendinden seni daha üstte görmesi gerekiyor. Bu maddi koşullar olabilir, fiziksel anlamdaki yapı olabilir. Sen onun eğer e, hayatında karşılaştığı insanlardan daha üst bir noktadaysan kadın daha yüksek olana, daha değerli olana, daha güçlü olana dair evrilecektir. Yani sen ona kendini bir ödül olarak sunacaksın. Şöyle hatta biraz ben abartıyorum. Ben senin için bir lütufum bakış açısı da diyebiliriz. Eğer diyor mesela böyle bir durumda karşı karşıyasın, kadın kendisini ödül gibi sunuyorsa ve hatta sen onun arkasından koşmak zorunda kalıyorsan o ilişkiyi sürdürebilmek için hemen diyor onu orada bırak ve yoluna devam et, başka insanlarla şansını deneyebilirsin. Asla aktif bir şekilde kız arkadaş aramayın, siz kendinizi geliştirmeye devam edin. Aktif kız arkadaş arama noktasına girersen simping denilen böyle e, kendini küçük düşürecek bazı aşırı gereksiz fedakarlıklar yapabilirsin. Sen zaten alfa erkek olursan, sen güçlü olursan, maddi anlamda da süper olursan kadınlar seni bulacaktır. En doğrusu budur diyor. Sen onların peşinden koşma. Ve bunu bazı kadınlara öneri veren insanlarda da görüyoruz. Red Pill'de de şöyle bir öneri var. Özellikle diyor ilişkinin ilk birkaç ayında haftada bir ikiden fazla görüşme. Eğer çok fazla görüşürsen bu heyecanı azaltır, senin gizemini azaltır ve değerini azaltır. Birazcık böyle yavaştan al, geride dur, gizemli dur, her şeyini anlatma, paylaşma. Yani bu mesela bazı noktalarda hem kadın hem erkek için de geçerli, makul bir öneri olabilir. Yavaş gitmek biz öneriyoruz ama bunu bir taktik olarak yaptığın zaman biraz sıkıntılı bir durum olabiliyor. Ve Red Pill bakış açısında diyor ki mümkün olan en kısa sürede yaşanacak ne varsa yaşanacaktır. Eğer amacın diyor cinsellikse bir iki üç sefer buluştun ve nihayetinde o hedefe ulaşamıyorsan uğraşmaktan vazgeç ve yeni adaylar, yeni partnerler bulmak üzere yola çık. Yani hiç uğraşma, hiç nazlandırma. Red Pill'in sert söylemlerinden birisi de şu: başarısız ilişkileri kurtarmaktansa yeni ilişki kur. Yani kötü bir ilişki içindesin, emek istiyor, uğraşma diyor. Yeni bir ilişkiye başlarsan eski ilişkiye harcayacağın emekten çok daha fazla ödül alırsın diye iddiada bulunuyor. Şöyle bir iddiası daha var Red Pill'in. Diyor ki koşulsuz sevgi sadece çocuklar, ebeveynler ve evcil hayvanlar arasında vardır. Kadın erkek ilişkilerinde koşulsuz sevgi, koşulsuz aşk diye bir şey yoktur.
Ne olursa olsun güçlü olduğun konumu, çekiciliğini kaybetmemen lazım. Eğer kaybedersen değersiz olursun diyor. Farkında mısın? Ne kadar böyle evrimsel, böyle doğal seleksiyon. Hep güçlü olmak zorundasın. Yoksa silinip gidecekmişsin gibi. Ya açıkçası söyleyince bile insanı tedirgin eden böyle bir sert köşeli bir bakış açısı olduğunu hissediyorum. Cinsellikle ilgili de bir yorum var burada Red Pill ile ilgili. Diyor ki seni diyor seks için uğraştıran, bekleten hiçbir kadınla uğraşma. Seksi bir manipülasyon e, yöntemi olarak kadınlarla uğraşmaya değmez. Böyle insanlardan özellikle uzak durmanı tavsiye ediyor. Bilmiyorum şu ana kadar söylediğim şeyler hakkında ne düşünüyorsun? Yani bazıları gerçekten çok çok sert olduğunu düşünüyorum. Evet, evrimsel anlamda e, biyolojik yapımızla ilgili bazı gerçeklikler var, ilişkimizi etkiliyor ama bu kadar böyle çok ilkel seviyede bir e, alma verme dengesi olduğuna inanmıyorum. Dediğim gibi burada doğrular var içinde kısmen kısmen olsa da ama bu kadar sert bir bakış açısı bizim gerçek duyguyu, gerçek sevgiyi, arkadaşlığı, dostluğu bulmamız noktasında ciddi sıkıntılara yol açabilir. Peki Red Pill mevzusu sadece ilişkiler hakkında mı yorum yapıyor? Hayır. Genel hayat tavsiyeleri de var. Onlardan da sana bahsetmek istiyorum. Diyor ki kimseye güvenmeyin. Bu dünyada seni sen olduğun için seven tek insan annen diyor. Ve eğer diğer insanlar seni seviyorsa ya da seviyormuş gibi görünüyorsa seni sevmenin kendilerinde yarattığı o ödül etkisini seviyorlardır. Yani ben buna inanmıyorum açıkçası. Elbette hayat yolunda bizi gerçekten sevebilecek insanlar çıkacaktır. Ama kimseye güvenmeyin yaklaşımı yani şey gibi hissettim böyle Manhattan'da böyle borsacıyım ve herkes kurtlar etrafımı sarmış gibi. Ee, öyle bir dünyada yaşadığımıza inanmıyorum. Elbette bu şu demek değil. Herkese güvenmek de anlamsız olurdu ama kimseye güvenmeyin demek biraz sert geldi bana. Söz gümüşse sükût altındır. Burada da diyor ki gerçek gücünü, güçsüzlüğünü tam anlamıyla belli etme. Ne kadar böyle sessiz, gizemli, hayatının böyle özel alanlarını paylaşmasan o kadar güçlü algılanırsın ve güçsüz yanlarını da paylaşmıyorsun. Ne kadar güçlü olduğunu da paylaşmıyorsun. Böyle olunca diyor ki diğer insanlar seni en üst perdeden, en güçlü olduğun noktadan değerlendirecektir. Evet, bu gerçek hayatta kullanabileceğimiz bir yöntem. Sadece mevzu burada insanları kandırmadığımız müddetçe bir sorun yok ama e, bunu bir manipülasyon yöntemi olarak kullanıyorsak bunu da çok uygun bulmuyorum açıkçası. İş bitiren birisi olması noktasında bir tavsiye var. Bence bu tavsiyede bir problem yok. Her gün diyor yeni kararlar alıp böyle yeni heyecanlar peşinde koşmanın bir anlamı yok. Bir karar al, az karar al ve onu bitir, iş bitiren birisi ol. Bu da bence önemli tavsiyelerden, kendi hayatımızda uygulayabileceğimiz yöntemlerden birisi. Ben de buna katılıyorum. Birine acırsan acınacak hale düşersin. Eğer birisi sana bir şekilde kötü bir şey yapmış olursa ne olursa olsun onun karşılığını ver noktasında bir bakış açısı var. Bu şöyle bir mevzu. Elbette kendimizi koruyacağız ama bu kadar böyle intikamcı olmak, bu kadar sert olmak, yani sanki e, Haçlı seferlerine çıkıyoruz da orada savaşa gidiyormuşuz gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bu kadar intikamcı olmanın psikolojik açıdan ciddi anlamda yorucu olduğunu düşünüyorum. Elbette kendimizi koruyacağız. Elbette enayi yerine konmayacağız Ama dediğim gibi yani bu kadar intikamcı olmak bence insanın psikolojisine iyi gelmiyor. Yine söylemlerden birisi şu: kimseye bağlanmayın. Hatta bir film izlemiştim. Yanlış hatırlamıyorsam The Heat olabilir. Robert De Niro ile Al Pacino oynuyordu. Robert De Niro şey diyor orada, spoiler veriyorum ama burada sonra bunun uyarısına düşerim muhtemelen. Ya hiç yakalanmıyor bu bir suçlu orada ve bunun sırrını şuna bağlıyor. otuz saniyede terk edemeyeceğim hiçbir şey yok. Sonrasında aşık oluyor ve aşık olduğu için terk edemeyeceği bir şey ortaya çıkıyor ve sonrasında yakalanıyor. Evet, o film icabı izlemesi keyifli ama gerçek hayatta böyle hiçbir şeye bağlanmayacaksın, hiçbir şeye sabit değer vermeyeceksin, bağ kurmayacaksın. Yani bu, bu insana uygun bir şey değil. İnsan bağ kurdukça, yol arkadaşlığı yaptıkça iyi hisseden bir varlık ama böyle sert bir bakış açısı yani e, dediğim gibi diğer saydığım şeyler gibi çok da psikolojimize uygun değil. Red Pill bakış açısının hayata, ilişkilere, kadınlara, erkeklere yönelik birçok daha önerisi var. Merak edenler araştırabilir. Özellikle İngilizce kaynaklarda çok fazla veri bulabileceklerdir. Ama ben biraz bu kısmı kısa tutacağım. Bence ana hatlarını zaten verdim. Peki bu işe yarayan bir yöntem mi? Yani en başta şunu söylüyorum. Evet, günümüzde erkeklerin daha ezildiği, daha çok zorlandığı bir döneme girmiş bulunuyoruz. Biz bunu Türkiye'de birazcık daha az hissediyoruz ama dünyada hakikaten böyle çöken, yıkılan bir erkeklikten bahsediyorlar. Kadınların daha güçlü olduğu bir konumda erkeklerin zayıfladığı söyleniliyor. Ama bir yandan da ülkemizi düşününce kadın cinayetleri var, kadına yönelik haksızlıklar var. Yani gerçekten karmaşık ve tartışmalı bir konu. Ben en başta taktiksel olarak ilerlemeyi çok doğal bulmuyorum. Yani hepimizin var olan bir kişiliği var ve o kişiliği saklayıp yeni bir persona oluşturuyorsun. Hani sahne sanatçısıysan, yazarsan, devamlı göz önünde olan bir şarkıcıysan bir persona, yeni bir kişilik oluşturabilirsin. Sadece orada konuşmak ya da onu kullanmak üzere. Ama gerçek hayatta çok yakın ilişki noktasında olduğun birisine bir persona kullanırsan, yani bir maske kullanırsan eninde sonunda o maske düşecek. Sen o maskeyle karşı tarafı elde ediyorsun ama o maske düştüğü zaman ortaya aslında ciddi bir anlaşmazlık çıkacak. Yani karşı taraf kendini kandırılmış gibi hissedecek. İnsan her zaman var olduğu yere doğru evrilmeye başlıyor. O yüzden taktikler belli düzeyde etik olduğu müddetçe olabilir ama bu kadar profesyonel ve yönlendirici taktikler uzun vadede ilişkilere zarar veriyor ve kadını ve erkeği sanki birbirinin düşmanıymış gibi gösteriyor. Yani ben annemi babamı düşünüyorum, kendi ilişkimi düşünüyorum, yani arkadaşlarımın ilişkisini düşünüyorum. Ya bu kadar düşmancıl değil, bu kadar sert değil. Elbette bazı şeyler önemli. Biyolojik anlamda güçtür, maddiyattır ama Red Pill'in E, bu kadar bastıra bastıra vurguladığı kadar değil. Hala değil. Belki günün birinde öyle olabilir ama şu anda birazcık daha yumuşak olması gerektiğini düşünüyorum. Kadınlar bizim düşmanımız değil. Kadınlar bir av değil. Onları avlamak üzere taktikler yapıp avcı gibi davranmak, yani en fazla kısa süreli ilişkiler yaşarsın ama mutluluğu elde eder misin ya da iyi hisseder misin bilmiyorum. Uzun yaşa baktığımız zaman mesela altmışlı yetmişli yaşlara böyle huzurlu, mutlu insanların en önemli ortak özelliklerinden birisi uzun yıllardır devam eden arkadaşça, dostça bir kadın erkek ilişkisi. Yani bu önemli ama kadını ve erkeği düşmancıl görürsek, rakip görürsek bu bunu engelleyecektir. Ve bence çelişkili bir tavsiye var burada. Bir yandan mesela kadınları önemseme, işte onlar daha aşağı noktadalar derken bütün sistem kadınları elde etmeye yönelik, onları tavlamaya yönelik bir taktik aslında, bir strateji oluşturuyor. Madem bu kadar önemli değil, neden zihnimi bu kadar ortaya koyup zihnimi buna yoruyorum? Bunu da ben açıkçası biraz çelişkili buluyorum. Yani bu mevzuyu bu kadar düşünmenin şöyle bir sebebi olabilir. Daha önce belki travmatik bir ilişki yaşadım, aldatıldım ya da hep reddedilen bir insan oldum. Yani birazcık bence bu kısmın üzerine çalışmak gerekiyor. Bu kadar sert yöntemlerle değil ama geçmişte yaptığımız hataları tekrar yapmayarak bence daha iyi bir noktaya gelebiliriz. Ve ilişkilerde kullandığı cinsel pazar mevzusu çok hoşuma gitmiyor. Yani e, cinsel pazar olunca mesela kadınları düşük değerli, işte yüksek değerli, erkekleri düşük değerli, yüksek değerli bir alışveriş hali var. Elbette bunun minimal düzeyde sosyolojik bir etkisi vardır diye düşünüyorum ama bu kadar bariz bir şekilde böyle pazarda mal alıp satarmış gibi erkeği kadını böyle konumlandırıyor olmak da yine ilişkilerin doğasını bozan bir noktaya geliyor. O zaman herkes e, şöyle bir noktada düşünsene. Mesela diyor ya maddi anlamda güçlü olmak ve asla bunu bırakmamak, çekiciliği elden bırakmamak. Ama ben o kadar çok insanla karşılaştım ki evleniyorlar. Evlendikleri zaman erkek çok güçlü, çok zengin ama sonra iflas ediyor, depresyona giriyor ya da bazen bir hastalık yaşıyor. O kadın belki de zengin bir aileden gelen kadın, belki de güzel bir kadın o adamı bırakmıyor. O adamı sevmeye devam ediyor. Yani dediğim gibi bu kadar matematiksel formüllerle açıklayamayız ilişkiyi. Yani bu noktada gerçekten enteresan şeyler söyleniyor. Ama şunu söylemek isterim. Genç arkadaşlarımız, genç erkekler özellikle bu bakış açısından çok etkileniyor. Bu konuda e, bazı görüşleri olan kişiler var. YouTube'da da videolar çekiyor. Ben onlarla da hani bir konuştuk aslında. Yakın zamanda ayarlayamadık ama olursa karşılıklı bu konuları konuşmak istiyorum. Aklımda böyle bir video da var açıkçası. Bu videonun sonunda hem kadınların bu söylediklerim hakkında hem de erkeklerin düşüncelerini, yorumlarını çok ama çok merak ediyorum. Bu benim e, sonraki belki bu konuda çekeceğim videolar konusunda da bana fikir verecektir. Şimdiden bu yorumların için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen beğenmeyi, kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine çok iyi davran güzel insan. Görüşmek üzere, hoşça kal.